Bugün bunun yok mesela. Ben böyle şeyler var burada. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün G T A beş Serbest Takılma serisinin beşinci bölümündeyiz. Bugün Playboy mekanına gideceğiz. Orada e, bazı olaylar oluyormuş, onlara bakacağız. Ama ben şu an nerede olduğunu bilmiyorum. E, Google'dan baktım şu an e, şurada diyor ama yani ben orada olduğunu hatır düşünmüyorum. Yani bir kere gitmiştim ama orada değildi diye hatırlıyorum. Ya da üst dağlık taraflardaydı. Yani story moddaki Michael'ın evinin oralardaydı diye hatırlıyorum ama. Aynen burada değil yani, burası fake. Şuralardaydı ya sanki bak. Şuralarda falan olması gerek. Bu da muhtemelen fazla izlenecek. Ay, bu arada bu motoru ben yani çok seviyorum da çok düşüyorum ben bu motordan giderken. Ama şu an doğru yere gidiyorum galiba. Aynen aynen. Şu an doğru yerlerdeyim gibi. Taraflardan mıydı ya? Nereden gidiliyordu oraya? Aynen aynen buralarda olması gerek. Sol taraflarda da olabilir. Şurada şurada tamam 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 şuralarda. O gol şey varsa oradadır diye düşünüyorum. Aha tamam, Michael'ın evini bulduk. Ama gideceğim Ama gideceğim yer daha yukarıda sol taraflarda falandı diye hatırlıyorum. Şu su- buraydı galiba ya. Yok bura değil. Ama yakınlardaydı. Galiba buraya. Evet evet bura olması gerek. O zaman şöyle bir girelim. Evet evet burası burası. İnşallah yanlış gelmemişimdir. Oğlum bu arada motorun şeyi farı kırmızı, her yer kırmızı oldu da bura değilmiş, yanlış gelmişim. Evet evet doğru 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 tamam tamam hatırlıyorum buraları, buralardaydı. Şu solda. Aynen. Sonunda geldim. Bak bak bak. Woo! Selam. Bakın şimdi. Bakın parti. Bunlar almış bütün şeyleri, çıtırları. <laughs> Bunların kıyafeti var ama bunların kıyafetsiz olanları da vardı. Nerede onlar? <laughs> Onları arıyorum ben. İçeride mi? Yo, bunun da kıyafeti var. Aa bak bugün bunun yok mesela. Ben böyle şeyler var burada. Böyle full partideler böyle. O ışıklandırması çok güzel bu arada. Bakın biraz daha arka taraflara doğru gidelim. Abi <laughs> takıldım. Abi yine takıldım. He geçtim. Burada yok ama galiba ya. Sadece o tarafta var. Aynen. Sadece oradalar. Başka yerde yoklar. Yani mantık olarak orada olmaları çok normal. Orası parti yeri gibi sonuçta. Da ben <laughs> nasıl dışarı çıkabildim iki saniyede? Gelin lan buraya. De bir kere daha bakayım. Diyeceğim. Nereye gittiniz lan? Abo yok olmuşlar oğlum. Ben geldim diye gitmişler. Vay pezevenkler. Öyle oldu demek he. Ha demek öyle oldu ha. Abi cidden nereye gittiler? Bir sürü kişi vardı burada. Eve girdiler herhalde. Beni alıyorlar mı eve? Beni de alın. Beni de alın. Ne oldu lan? Tamam alsanız alan beni de. Oğlum alın lan beni de.
Beni de alsanıza lan. Bir de kapıya gidiyormuşum, alıyorlarmış. Yo. Oğlum kırarım bu kapıyı ha. Oğlum bak kırarım. Beni niye almıyorsunuz? Beni niye almıyorsunuz? Beni de alın. Benim ne suçum var? Onları güzel bir cezalandırdım. Tamam. Bu video bu kadardı. Biraz boş video oldu ama yapacak bir şey gelmiyor aklıma gerçekten. O yüzden böyle yapabileceklerim, yapabileceğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Boş olsa bile. Hoşçakalın. Bay bay.